Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı yetkilileri 2023-2024 eğitim öğretim yılı ile birlikte arkadaşlar ortak sınavlar yapma kararları alındı. Bu bağlamda da arkadaşlar ortak sınavlara ait örnek sınavlar yayınlamaya başladılar. Birinci sınava ait sevgili arkadaşlar 7. sınıfa ait senaryo 2 testini şimdi çözeceğiz. Bir önceki testimizde senaryo 1'i çözmüştük. Ben buraya oynatma listesinin linkini koyarım. Oradan bakabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ve özellikle uyarıyorum arkadaşlar. MEB'in sizlere dağıtmış olduğu kazanım kavrama testleri, MEB çalışma soruları kitabı, beceri temelli testler var biliyorsunuz. Bunlara da bakmayı unutmayız. Bunların da ayrı ayrı kanalımda oynatma listeleri mevcuttur. Nerede bulacaksınız? Ben bu videonun açıklamalar kısmına bunların linklerini koyarım arkadaşlar. Onlara tıklayarak kolaylıkla bu bağlantılara erişebilirsiniz ilgili oynatma listelerine. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi diyor ki aşağıda verilen kartlar her grupta eşit sayıda kart olacak ve her grupta tam sayıların toplamı 0 olacak şekilde iki gruba ayrılacaktır. Buna göre A tam sayısı nedir? Arkadaşlar aynı sorunun senaryo 1'de de benzerini sormuşlar. Neredeydi? Ha, buraya koymuşlardı. Orada da anlattım. Orada dinlemeyen arkadaşlarım varsa burada tekrar anlatayım. Değişik bir bakış açısıyla anlatmaya çalışayım. Şimdi iki gruba ayıracağız. 6 kart var. İki gruba ayırırsam arkadaşlar 3 kart ve 3 kart şeklinde ayıracağım. Birinci grup, ikinci grup olsun. Burada bu sefer ikinci gruba koyalım. Arkadaşlar bak buraya 10 yazdım. Şu 10'u aldım. Arkadaşlar 10'un yanına öyle iki tane koyun ki bu 10'u sıfırlasın. Sıfırlayabilmesi için ne olmalı? Bak bu artı 10 yanına eksi sayılar gelmeli. Arkadaşlar eksi 8 ile eksi 2'yi toplarsam eksi 10 olur değil mi? Bakın şunların toplamı eksi 10. Bu arkadaşlar zaten artı 10. Bak artı 10 eksi 10. Bunların toplamı 0 yapar. Sıfırın toplamının 0 olmasının triği ne arkadaşlar? Bir sayı sıfırın ne kadar uzağındaysan aynı uzaklıkta sola doğru gidersen bu iki sayının toplamı 0 olur. Örnek eksi 8 artı 8 topla 0 yapar. Değil mi? Güzel. Sevgili arkadaşlar geriye kalan sayılarımız kim o zaman? Hop bak buraya 6'yı yaz. Buraya eksi 5'i yaz. Şimdi buraya kaç yazalım? Sevgili arkadaşlar bak burada artı 6 var. Artı 6'yı sıfırlayacak kim? Eksi 6 değil mi? Eksi 5 burada var. Eksi 5'in yanına bir de eksi 1 lazım. İşte sevgili arkadaşlar A sayısı buymuş. A sayısı yerine eksi 1 yazarsam burası eksi 6 olur. Bunları da topladığımda 0 yapar. Tamam. Burada biraz daha hızlı anlattım. Daha detay isteyen arkadaşlarım söylediğim üzere arkadaşlar. Senaryo 1.
Birinci soru çözümüne bakabilir. Burada şimdi ikinci soru. İkinci soru da arkadaşlar yine senaryo 1'in üçüncü sorusu. Orada da anlattım. Burada ayrıca anlatayım. Aşağıda verilen küpün altı yüzüne tam sayılar yazmaktadır. Bu küpün karşılıklı iki yüzünde yazan tam sayıların çarpımı eksi 20'dir. Buna göre küpün yüzeyine yazan tam sayıların en büyüğü ile en küçüğünün çarpımı kaçtır? Ha, orada da onu mu soruyordu acaba? Ha tamam. Bu sefer en büyüğü ile en küçüğün çarpımı. Tamam. Farklı bir şey bulacağız demek ki. Şimdi sevgili arkadaşlar karşı yüzleri dediğine bakın. Şu 1'in karşısında şurada bir şey var. Ben 1'i öyle bir sayıyla çarpayım ki arkadaşlar eksi 20 yapsın. Sevgili arkadaşlar bu artı bir sayıyı eksi bir sayıyla çarpmalıyım değil mi? 20 olması için. 1'i kimle çarpmalıyım? 20 ile. Arkadaşlar burada eksi 20 yazıyormuş. Güzel. Şimdi 5'e gel, eksi 5'e. Sevgili arkadaşlar eksi 5'i de öyle bir sayıyla çarpmalıyım ki sonucu eksi 20 olsun. Bakın eksi bir sayıyı artı bir sayıyla çarpmalıyım. Artı eksi çarpımı eksi olmalı. 5 ile de kimi çarparsam 20 yapar? 4'ü. Sevgili arkadaşlar burada da artı 4 yazıyormuş. Ne kadar güzel. 2'ye bakıyorum şimdi. Hop. 2'nin karşısına. Sevgili arkadaşlar 2 ile öyle bir sayıyı çarpmalıyım ki eksi 20 yapsın. Artı bir sayıyla eksi bir sayıyı çarpmalıyım. 2 ile kimi çarparsam 20 yapar? 10'u. Sevgili arkadaşlar burada da eksi 10 yazıyormuş. Şimdi bana diyor ki en büyüğüyle en küçüğü. Sevgili arkadaşlar hiç çekinmem, hemen sayı doğrusunu yazarım. Bak eksi 10, eksi 20. Eksi 10 burada. Eksi 20 burada. Sola gittikçe küçülüyor. Artı 4 de burada. Sevgili arkadaşlar sayı doğrusunda en sağda yer alan en büyüktür. En büyük. En solda yer alan da sevgili arkadaşlar en küçüktür. İşte bu. En küçük hop eksi 20. En büyük de arkadaşlar artı 4. Çarpımlarını soruyor. Artı 4 çarpı eksi 20. Sevgili arkadaşlar çarpma yaparken ben önce şuna bakalım. Artı ile eksiyi çarpıyorum. Eksi 4 ile de 20'yi çarpıyorum. 80. Geçmiş olsun. Anlaştık mı? Nefisimo. Hadi 3 ile devam edelim arkadaşlar. Üçüncü soru bak güzel bir soru. Aşağıda üslü ifadelerin yazılı olduğu A ve B kutuları verilmiştir. A ve B kutularında verilen iki üslü ifadenin yeri arkadaşlar kutularda yazanların iki tanesinin yeri değiştirecek. A kutusunda değeri negatif tam sayılar. Burada negatif alacak arkadaşlar.
B kutusunda ise değerleri pozitif tam sayılar. Burası da pozitif tam sayılar. Yani arkadaşlar buralar eksi sayılar, değil mi? Buralarda artı sayılar olacakmış. Olacak şekilde değiştirilecektir. Buna göre hangi iki üslü sayının değeri yeri değiştirilmelidir? Sevgili arkadaşlar, şu kutucukları yeniden bir yazalım mı? Ederlerini. Daha sonra kimler değişiyormuş bir bakalım. Eksi 2'nin 3. kuvveti. Arkadaşlar bu ne demek? Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2 demek. Ben sana daha sonra şeylerini de söyleyeceğim, kısa yollarını. Arkadaşlar eksi 2 ile eksi 2'yi çarpsam artı 4. Artı 4 ile eksi 2'yi çarpsam sonuç eksi 8 yapar. Ki sevgili arkadaşlar negatif bir sayının tek kuvveti her zaman negatiftir. Yani birinci sayımız bizim eksi 8'miş. Burada negatifler olacak dedi. Güzel, bu yerini sağlamlaştırdı. Arkadaşlar eksi 1'in 5. kuvveti ne demek? Bak 5 kere çarp demek. Hiç kendini yormana gerek yok. 1'in bütün kuvvetleri zaten 1. Ama eksi olduğu için arkadaşlar tek kuvvet olduğu için bunun da sonucu eksi 1'dir. Bak bunu da nasıl görürsün? Bununla bunun çarpımı artı 1. Eksi eksi çarpıldı. Bununla bu da artı 1'dir. Bir tane burada eksi 1 kaldı. Bak burası artı 1. Artı 1 ile eksi 1'i çarpsan eksi 1. Bunun eksi kalmasının sebebi işte arkadaşlar tek sayıda olması. Çift sayıda olunca ne oluyor? Bak çift sayıda olunca pozitifleşiyor. Değil mi? Güzel. Sevgili arkadaşlar yeri değişecek arkadaşı bulduk. Bunu hesaplamama gerek yok. Çünkü bak çift kuvvet. 6 nedir? Çifttir. Sevgili arkadaşlar eksi 7'nin 6. kuvveti. Yani 6 çift ya. Çift olduğu için bu arkadaş kesinlikle artı bir sayı olur. Yani bu arkadaş hop sağa doğru devam edecek. Yeri değiştirecek arkadaşlardan biri eksi 7 üzeri 6 oldu. Buraya gelecek. Peki burada orada artı olmayan kim? Sevgili arkadaşlar bak. Eksi 5'in 3. kuvveti eksi 125 yapar. Ama ben sana söyleyeyim mi? Yani eksi 5'in 3. kuvvetin eksi 25 olduğu, 125 olduğunu bilmene gerek yok. Ama dikkat et, başında bir de eksi var. Arkadaşlar bu şöyle bir şey. Eksi kaç olduğunu bilmiyorum ama eksi bir sayı var burada. İşte 125 var. Bak parantezin dışında bir tane daha eksi var. Dikkatinizi çekerim. Parantezin içi eksi kaldı. Bir de eksi var. Eksi ile eksi karşılaşınca ne oluyordu? Artı. Artı 125. Sevgili arkadaşlar birinci sayı artı 125. Artılar bu kendi konumunu korudu. 9'un 7. kuvveti. Zaten sevgili arkadaşlar pozitif. Pozitif sayının bütün kuvvetleri her zaman pozitiftir. Bu arkadaş 9 üzeri 7 yerini korudu. Hesaplamama gerek yok. Çünkü 7 kere 9'u çarpmak Biraz şey ister arkadaşlar. Zaman ister. O kadar da zamana gerek yok. Arkadaşlar en çok karıştırılan. Sevgili arkadaşlar bak. Eksi 3'ün karesi ile eksi 3'ün karesi farklı şeydir. Bu eksi 3 çarpı eksi 3 demektir. Bu da eksi 3 çarpı 3 demektir. Çünkü burada 3'ün karesini alıyorsun. Bak 3'ü 2 kere yazdım. Burada eksi 3'ü 2 kere yazdım. Dikkat ettin mi? Arkadaşlar bunun sonucu artı 9'dur. Bunun sonucu da eksi 9'dur. Geçmiş olsun. Demek ki diğer arkadaş da şu arkadaşmış. Yeri değişecek olan. Eksi 7 üzeri 6 sağa geçecek. Eksi 3 üzeri 2 de arkadaşlar hop sola geçecekmiş. 4 ile devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Dördüncü soruyu da yine mutfaktaki soru şeklinde çözdüm. Senaryo 1 5'te çözmüştüm. Burada hızlıca çözeyim. Detay isteyen arkadaşlarım lütfen birinci senaryo çözümüme baksın. Hatta burada değişik şekilde bakalım. Mutfakta çalışan bir vantilatör sıcaklığı 4 dakikada 1 derece arttırmakta. Arkadaşlar 4 dakika, 8 dakika, 12 dakika, 16 dakika, 20 dakika. Değişik çözümler yapıyorum bak. Vantilatör. Bu çözümü arkadaşlar birinci senaryodaki çözdüğüm soruyla birlikte bakın ne kadar güzel olacak. 1 derece azaltıyor. Tamam mı? Dikkat edin. Diğer tarafta da arkadaşlar fırın 10 dakikada 2 derece arttırmaktadır. 10 dakika, 20 dakika. Güzel. Ne yapıyormuş arkadaşlar? Artı 2. 2 derece arttırıyor. Bu arkadaş 1 derece azaltıyor. Sıcaklığı 30 derece olan bir mutfakta vantilatör ve fırın aynı anda çalışmaya başladıktan 20 dakika sonra mutfak sıcaklığı kaç derece olur? Şimdi sevgili arkadaşlar ilk dakikalarda başladık. Bak 4 dakika başladık. 30'la başladım. Dikkat et. Şimdi 30'la başladığımda bu arkadaş bir derece azaltıyordu. 4 dakika geçti. 29'a düşürdük değil mi? Güzel. Sonra 8. dakikaya geldim. Bir derece daha düşürdü. 8'den önce 10 dakika var. Arkadaşlar 10. dakikada bu arkadaş 2 derece arttıracak. Hop 30'a arttırıyor değil mi? Artı 2. Daha sonra 12. dakikaya geldim. Bu arkadaş 1 derece azaltıyor. 29 yaptı tekrar. Sonra 16. dakikaya geldim. Hop kaç etti arkadaşlar? 28 dakika oldu. 30. dakikaya 20. dakikaya geldiğimizde arkadaşlar bu bunu 27'ye düşürür. Bu arkadaş da hop 2 dakika artırır. 29'a çıkartırır. En son kaçta kaldım? 29'da.
Öğretmenim ne biçim anlattın ya, ben bundan hiçbir şey anlamadım. Sevgili arkadaşlar senaryo 1'de anlattım. Gel orada da hızlıca burada anlatayım. Şimdi bakın vantilatörde kaç tane 4 dakika var? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Sevgili arkadaşlar bu 1 derece arttırıyor. 5 tane eksi 1 ne yapar? Eksi 5 derece. Yani vantilatörün yaptığı iş bütün sıcaklığı eksi 5 azaltmak. Peki sevgili arkadaşlar fırın ne yapıyormuş? 2 derece. Her 10 dakikada bir. 20 dakikanın içinde kaç tane 10 dakika var? 2 tane. Artı 2. Artı 2 ne yapar arkadaşlar? Bu da artı 4 yapar. Değil mi? Çok güzel. Sevgili arkadaşlar bu eksi 5, bu artı 4, eksi 5 ile eksi 5 ne güzel eksi 5 yazdım, görüyor musunuz? Eksi 5 ile artı 4'ü toplarsam ne olur? Eksi 1. Yani sevgili arkadaşlar bunlar kafa kafaya verdiğinde omuz omuza sıcaklıktaki değişim eksi 1 oluyor. Zaten 30 dereceydi. 30 ile eksi 1'i toplarsam ne olur? Hop 30 artı eksi eksi 1 oldu. 29 derece olur. Bak yine aynı şeyi bulduk. 5 ile devam edelim sevgili arkadaşlar. 5 numara neredesin? Aha da buradaymış. 6 soruyla tamamlayacağız arkadaşlar. Diyor ki 5'te de 1K iki basamaklı bir doğal sayı. Sevgili arkadaşlar şöyle 1 yazmışız. Yanına da bir tane K rakam var. Bu rakam. İki basamaklı kimler olur? 10, 11, 12, 13, tap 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 19'a kadar gider. Yani sevgili arkadaşlar K 0, 1, 2, 3, 9'a kadar olabilir. Burada söylemek istediği bu. Anlaştık mı? Güzel anladık bunu. Buna göre diyor eksi 1K5 1K5 rasyonel sayısının ondalık gösteriminde tam kısmının eksi 2 olması için K yerine gelecek bilecek sayıyı bulun. Çok güzel bir soru. Arkadaşlar 0 negatiflerle uğraşıyorum. Bak burası eksi 1. Burası da eksi 2 olsun. Hop. Şu arkadaş da eksi 3 olsun. Sevgili arkadaşlar bakın buradaki en güzel trik şu. Payda 5. Bu besbelli. Ama pay kısmını bilmiyorum. Sevgili arkadaşlar paydası 5 olacak şekilde bana eksi 2'yi yazın desem nasıl yazarsın? Eksi 10 bölü 5 yazarsın. Değil mi? Çünkü 10 bölü 5 2 tam yapar. Bu tamdır arkadaşlar. Eksi 2'dir. Peki eksi 3. Çünkü bak tam kısmını eksi 3 eksi 2 istiyor ya. Paydası 5 olursa eksi kaç yazarsın sevgili arkadaşım? 5'in 3 katı 15 yazarsın. İşte sevgili arkadaşlar.
Eksi 10 bölü 5 eksi 2'dir. Eksi 15 bölü 5 de eksi 3'tür. Senin buraya yazabileceğin bütün diğer tam sayılı sayılar eksi 2 tam bir şeylerdir. Yani eksi 2 ile 3 arasındadır. Kimdir bunlar? Eksi 11 bölü 5, eksi 12 bölü 5, eksi 13 bölü 5, eksi 14 bölü 5. Değil mi? İşte bunlardır sevgili arkadaşlar. Eksi 14'ten sonra eksi 15 gelirse yandı keten helva. Yani bu arkadaş 1K dediğimiz sayı arkadaşlar 1, 0 olabilirmiş. 1, 1 olabilirmiş. 1, 2, 1, 3, 1, 4. Yani 10 bölü 5, 11 bölü 5, 12 bölü 5, 13 bölü 5, 14 bölü 5. Ama hepsi de negatif, dikkatinizi çekerim. K sayısı arkadaşlar bu durumda K'nın alabileceği değerler 0, 1, 2, 3 ve 4. 5 olabilir mi? Olamaz. 5 olursa eksi 3 tam olurdu. Ama tam kısmı eksi 2 tam isteniyor arkadaşlar. Tam sayıları böyle biliyorum değil mi? Eksi 2 tam. Mesela eksi 11 bölü 5'i bir yapalım. Ne yapıyorum? 11'i 5'e bölüyorum. Önce eksi yazıyorum. Kaç kere var? 2 kere var. 1 arttı. Eksi 2 tam 1 bölü 5'tir. Böyle bir şey yani. Ya da ondalıklı yazacak olursam da nedir arkadaşlar? Bu eksi 2 tam onda 2 ile gelişten 2'dir. Eksi 2,2'dir. Anlaştık. Nefsissimo. Geldim 6 numaraya. 6 numarada yine biraz kafaları karıştıracak türden bir şey ama arkadaşlar çok da zor değil açıkçası. Diyor ki bakın bu arkadaş bu arkadaştan küçükmüş ve 3 bölü 10 da arkadaşlar şu sevgili arkadaştan küçükmüş. Olduğuna göre karenin alabileceği en büyük ve üçgenin alabileceği en küçük tam sayı değerlerini bulun. Şimdi sevgili arkadaşlar şu ikinciyi anlatmam daha kolay olduğu için önce bunun bir konuşalım seninle. 3 bölü 10 küçüktür üçgen bölü 10. Önce bunu konuşalım, sonra bunun hakkında, birinci hakkında birkaç tane metot söyleyeceğim sana. Sevgili arkadaşlar bir bakıyorum rasyonel sayılarda kıyaslama var, sıralama var. Böyle durumlarda neyi görüyoruz sevgili arkadaşlar? Öncelikle paydaların eşit olup olmadığına bakıyorum. Paydalar eşit ise payı büyük olan büyük olur. Arkadaşlar bu arkadaş bundan büyük olduğuna göre yani üçgen yerine neler gelebilir tam sayı olarak? 4, 5, 6, 7, 8, 1907 bile gelir. Ama ne diyor? Üçgenin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır arkadaşlar? 4'tür. Buraya 4'ü bir yazarsın. 4 bölü 10, 3 bölü 10'dan büyük olur. Değil mi? Oysa üçgen yerine sonsuz tane sayı gelir. Bunu cebe koyduk mu? Koyduk. Şimdi arkadaşlar buraya geldim.
Burada biraz işler değişecek. Ama iki şekilde de anlatacağım ben sana. Çünkü bak eksi sayılar var arkadaşlar. Şimdi hop eksi 1 burada olsun. Az önce seninle yaptık. Eksi 1 dediğin şey nedir sevgili arkadaşım? Paydasını 8 yazacak şekilde yazarsan eksi 8 bölü 8'dir değil mi? Öyle değil mi? Bak eksi 1 budur. Şimdi sevgili arkadaşlar eksi 5 bölü 8'i şuraya yazalım. Şimdi pay kısımları aynı ya. Hop yarımdan da büyük. Eksi 5 bölü 8. Ve arkadaşlar bu eksi 5 bölü 8 şu sayıdan büyükmüş. Demek ki şu arkadaş buralarda bir yerlerde yer alacak. Tamam mı? Normal şartlarda arkadaşlar bunlar pozitif sayılar olsaydı payları aynı olanın paydası küçük olan büyük olurdu. Tamam mı? Ama negatif olduğu için de sevgili arkadaşlar burada paydası küçük olan yine küçük olacak. Yani eksi 5 bölü, bakın buraya sevgili arkadaşlar şu aşağıya şu kare yerine 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 neler yazarsam yazayım sevgili arkadaşlar. Bu arkadaş hop kare yerine bundan küçük oluyor. Tam tersi işliyor. Artı olsaydı sevgili arkadaşlar diyecektim ki payı büyük olanın payları eşit ise paydası küçük olan büyük olur diyecektim. Bu sefer sevgili arkadaşlar negatiflerde tam tersini konuşuyorum. Küçük olan küçük oluyor negatif olduğu için. Negatiflerde paydası küçük olan küçük oluyor. Dolayısıyla ben kare yerine 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 yazıyorum. Arkadaşlar tam sayı değerini sormuştu. Burada en büyük kim? Burada da bu sefer en büyük 7 işte arkadaşlar. Güzel. Bu durumda üçgen için artı 4, hop kare için de artı 7'yi bulmuş bulunuyoruz sevgili arkadaşlar. Anlaştık mı? Nefis. Sevgili arkadaşlar testi bitiriyorum. Şuraya bana hatırlatın. Resmini koyarım. Senaryo 3'ü çözeriz oraya da arkadaşlar. Senaryo 3'te nerede? Onu da göstereyim size. Senaryo 3. Şuraya tıkladığınızda ona tıklayıp geçebilirsiniz. Testin başında hatırlattığım şu testlere de bakmayı unutmayın. Bunları da arkadaşlar videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.